Bu çocuk Moises Kaelvor. Annesi ve babası Türk ancak geçim şartları için Almanya'ya yerleşmiş bir Türk. Bu çocuk çocukluğundan beri babasıyla futbol müsabakalarını izleyerek büyümüş ve futbolcu olmayı kafasına koymuş. Ülkesinde Schalke ve Stuttgart altyapılarında oynamıştı. Fakat Stuttgart'ta şerefsiz bir rakibi tarafından sakatlanıp Türkiye'ye dönmek istiyor. İlk defa da olsa vatan toprağını görmek istiyor ve annesine babasına bunu iletiyor. Annesi de babası da bu çocukta bir gelecek olduğunu biliyor ve Türkiye'ye gelmeyi onaylıyorlar. Türkiye'ye geldikten sonra çocuk bakıyor, bakıyor, daha fazla bakıyor ve Gençler Birliği altyapısına katılmaya karar veriyor. Evet, Gençler Birliği. Ondan sonra A takıma çıkıyor ve ilk antrenmanlarına başlıyor. Altyapıdan çıktıktan sonra <clears throat> takımı onu benimsiyor ve aralarına alıyorlar. Burada da zaten göreceğiniz gibi ilk antrenman için koç beni getiriyor A takımın yanına. Buraya beni oyuncular çağırıyor buraya. Geliyor. Beni tanıştıracak şimdi. Burada da Aslan Teknik Direktörümüz var. Yanında da Zenci ablam yardımcısı var. Tabii ki de ben de ablacığım, ben de. Koçum ben de. Büyük gün geldi çattı. Ve maçımız çok yakındır. Samsunspor Gençler Birliği. Bakalım haberlere de çıkmışız. Galiba teknik direktör beni ilk 11 başlatacak. Evet. Galiba öyle olacak. Yardımcı ablam, Zenci ablam yine geldi. Aa, orada bir şeyler gördüm. Kendini çok zorlama falan diyor. Taşak geçiyor anladığım kadarıyla. Evet. Bu ben değilim galiba. Evet, aha, arkadan geliyorum ben. Ha, bunu almamışlar ilk 11'e. Kara kopi. Aa, Kaelvor. Tamam. Tamam. Eyvallah reis. Sen de kalecisin galiba. Tamamdır. Bu iş bu kadar. Başlama vuruşu tabii ki de bu takımın as santraforunda. Şurada başlatıyorum. Tabii Manchester City'nin ikinci takımı gibi bir şeyiz. Biz paslaşıyoruz. Hızlı paslaşmalar. Burada paslaşıyoruz. Devamı. Koş diyorum abime. Koş koş atacağım diyorum. Atıyorum. Ama göt veren kaldırıyor bayrağı. Sapı götüne girsin. Maalesef ki burada gol attıramıyorum.
Rakip bizden aldığı offside kararıyla, yani bizden offside sayesinde aldığı topla bir atağa çıkıyor. Şerefsizler öyle paslaşıyor ki bizim de orta sahalar ayakta uyuyor. Allah'tan kaleci var yani. Kalede kaleci olmasa gol yiyeceğiz. Ağla piç. Görüyorsunuz. 10 numara bir kalecimiz var. Ortaya açıyorlar. Burada da kafasını siktiğim dışarı vuruyor. İyi ki de kafasızlar yani. Kalecimiz başlama vuruşunu yapıyor. Paslaşıyoruz yine. Manchester City usulü derken Guardiola teknik direktör olmadığını hatırlıyoruz. Uzun top oynuyorlar, kaptırıyoruz. Santrafor'da Haaland yok tabi. Neyse ki defans aldı derken Allah kahretmesin. İlk şutta da gol yemedik. İkincisinde yedik. Şimdi hatırladım. Muadil Bacı o kim Allah'ın cezası herif. Geldi utanmadan arlanmadan soktu gitti ya. Acısı da derin yani. Zenci pezevenk. Neyse önümüzdeki pozisyonlara bakacağım. Ben de atmasını bilirim yani. Ben de aha. Piç. Ne yaptım? Ben elimin ayarını, ayağımın ayarını sikeyim. Neyse bu topu önde baskıyla alabileceğiz gibi değil galiba. Alabilir miyiz? Aldık mı? Bas bas oğlum bas. Orospu çocuğu. Neyse. Söylediklerim kişi ve kurumlarla bir alakası yok. Bu hayvan et giymiş camışlar tekrar ayı gibi geliyor. Arkadan oyuncu koşuyor. Pas. Gol. Bu kadar rahat da gol atılmaz yani. Biz de bir takımız. Biz de bir benlik koyuyoruz ortaya. Böyle bir şey yok abi ya. İlk maçtan da dakikada 41. İlk yarıdan 2 tane yedik. İkinci yarı sonumuz hayır olsun. Burada tabii takımı da hala Manchester City yapmaya çalışıyorum da. Paslaşmalar paslaşmalar bir yere kadar tutuyor. Bir yere kadar oluyor. Bir yerden sonra sıçıyorlar ne yazık ki. Tabii orta sahada ne Bernardo Silva var ne sağ kanatta Cherki var. Yani bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Hadi aslanım. Başarabilirsin. Başarabilirsin. Arkandayım, gör beni. At ortası. Tabii çok iyi. Yani hay anasını sikeyim ya. Hakemin de şimdi bitireceği tutuyor. Piç. İkinci yarı şöyle güzel bir atağa çıkıyoruz. Şöyle pas atıyorum arkadaşıma. Geçmiyor. Ama iyi ki geçmiyor. El yapıyor. Diyorum ulan ben şuradan bir ölü yaprağı bir dayarım. Kaleci Altay gibi kalır. Hadi diyorum. Şöyle ortasına zıbandım ama tabii ki de buradan da hiçbir bok olmuyor. Geri dönüyoruz. Hadi bakalım bir dahaki atakta gol inşallah.
Tam boku yedik. Bu takımdan olmayacak gibi derken şöyle ümitlendirici bir atak çıkıyor. Sol kanadı görüyorum. Onyekuru orada o topu saklar. Verir bana, verdi. Vururum. Vurabilirim ama asla şut açık, elimin de ayarı yok ne yazık ki. Anasının gözüne gönderiyorum topu, nazar değsin. Değmesin. Ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Tamam bunlar bir daha geldi golü attı da. Abi bu nedir ya? Bu boşluk nedir ya? O boşluğa Boeing 737-47 indirilir be. O ne yani, o ne? Her şeye rağmen dimdik ayaktayız. Sol kanadımız Onyekuru olduğu için hızlı bir kontraya çıkıyoruz. Burada bana 10 numara pas geliyor. Ben de post değerlendiriyorum. Bu post değerlendiremezsem size ayıp etmiş olurum. Bu kalp de size gelsin. İlk maçımdan ilk golümü attım. Kendi kendine geçti burada şerefsiz. Buradan tınk. Kaleci Okan Koçuk'tur muhtemelen. Hiçbir şey yapamıyor garibim. Bak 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 bak. Hıza bak. Şu şekil çukula bak. Aslında defans az kalsın beni durduruyormuş da. Ben de başka bir şeyim yani. Abi anlatabiliyor muyum? Bu maçta Ayıoğlu Ayı Muadil Maci'den yediğimiz 2 gol artı arkadaşının attığı bir golle bitiyor. Hiç memnun değilim bu sonuçtan. Görüyorsunuz zaten. Çok üzgünüm, dertliyim, kederliyim. Ama bundan sonra daha 37 maç falan var ligde. Türkiye Kupası da var. Moral bozmak yok. Kazanabildiğimiz kazanacağız. Kaybettiğimizde onların olsun. Bokumu yesinler. Şimdiki rakibimiz de görebileceğiniz üzere Antalyaspor. Bugün iç sahada şeytanın bacağını kırmak istiyoruz. Bunlara koyup yollamak istiyoruz. Taraftarımızın önünde, taraftarımızı da üzmek istemiyoruz. En az bir gol at görevi var. Ben onu 2 yaptım. 2 tane atabileceğime inanıyorum. Bakalım atabilecek miyim göreceğiz. Burada güzel pozisyona girdim. Defans çalmadım. Vurdum. Ama kaleciyi o kadar güzel pozisyon aldı ki hareket bile etmeden şutumu durdurabildi. Vallahi helal olsun. Önümüzdeki pozisyonlara bakacağız. Hadi bakalım. Yine hata çıkıyor bu şerefsizler. Zaten görüyorsunuz önü gene bomboş otoban gibi. Buradan atıyor oraya pası. Uyanık tabii. O da mal değil. Buradan vuruyor. Kaleci de ne yapsın garibim. Piçin boli midir, bali midir nedir? Öyle bir ayağı var ki asıyor tam köşeye göt. İlk golünü de bize atmış oldu İbne. Yani yapabileceğim bir şey yok benim. Zaten biliyorsunuz stoper değilim. Bu dangalakta bir tane şut tutamamış stoperdeki. Kaleciye bir şey diyemem. Baksanıza. Güzel vurmuş. Bak çabalamış garibim kaleci de. Ama yetişememiş. Ne yapsın? Hadi. Sonraki pozisyona. Bu sefer de kanattan geliyor naletler. Yani orada yine ufak bir boşluk var. Otoban değil bu sefer ama yine bir otoyol olur.
Oradan içeriye. İçeriden aslan kalecim var. Kaleciye yani biraz güvenim var. Biraz yok. Bu oyunlarda kalecinin sağ solu belli olmuyor. Şöyle birazcıkını ben açıyorum onu. Biraz çakallık yapıyorum. O da alıyor topu. Rahat bir şekilde pozisyonda kapatıyoruz Allah'a şükür. Burada gene bana güzel pas. Dalgayı vurdum. Önümdekini uzaklaştırdım. Tam vuracakken son anda girdi araya göt veren. İlk golümde böyle atamadım ne yazık ki. Burada biraz hüzünlüyüm. Ama tekrardan pas istedim. Şöyle biraz yeşertmek meşertmek ama bu sefer de araya girdi göt verenler. Yapacak bir şey yok. Devre arasına da maalesef 1-0 yenilgiyle girdik. Böyle görüyorsunuz oyuncularımız da üzgün. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Bunlar gene hata geliyorlar. Şöyle boş gene orası. İçeriye veriyor. Kazma bizim kaleciye domalıyor. Sonra kaydedin birinci korner. Burada hiçbir şey yapamıyorlar. Yani indiriyor da yine defansa vuruyor. Hop ikinci korner. Defans çıkardı. Geliyorlar. İkinciyi kullanmak için ortalıyor. Kafayı vuruyor. Bir şeyler oluyor. Hop. Üçüncü korner. Sonra bir de karşıdan kullanıyorlar. Ortalıyorlar yine. Burada bir dokunuşlar mokunuşlar bir şeyler oluyor. Allah'tan bu sefer uzaklaştırıyorlar. Bir şekilde tehlikeyi bertaraf ediyoruz. Burada Onyekuru indiriyor. Koşuyor aslanım benim. At diyorum bana. Atıyor. At diyor. Atıyorum. Vur diyorum. Vuruyor. Ama gidiyor kalecinin üstüne vuruyor. Canını sevdiğim. Siktiğimin ebesini siktiğim. Niye gidiyorsun kalecinin üstüne vuruyorsun? Git köşeyi yani tam üstüne de vurmadı da. Adam akıllı vursana ya. Adam akıllı vur yani. Bunlar da zaten kontraya montraya çıkamıyor. Mal mal top sürüyor orada. Kafam ağrıdı şimdi, bağırındım bağırındım. Elime de hiçbir şey geçmedi ama inşallah videoyu beğenirsiniz. Aradan bunu da sıkıştırdım. Abone olursanız da mutlu olurum. FC26 videoları devam edecek. Şurada hakem bitiriyor. Yani yakıştıramadım. Maç sonu Antalya alıyor ne yazık ki maçı. Hiç memnun değiliz. Soyunma odasında işler hiç iyi gitmedi. Buradan ilerliyoruz. Diğer maçlarda da beraberlik olmuş. Yani burada teknik direktör bana bir küfretti. Enseme bir şaplak koydu. Bana bir çok kızdı. Baya baya bir kızdı. Sonraki maçımız Gaziantep. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.